Sarıyer Belediyesi Sivil Savunma Birimi eğiticisi Halit Bey ve meşhur köpeğimiz Şilan. Evet Halit Bey, bugün bu hafta deprem haftası 1-7 Mart. Bugün burada ne amaçla bulunuyorsunuz ve Şilan hakkında bilgi rica edebilir miyiz?
Tabii ki ben de tekrardan kendimi tanıtayım. Öncelikle teşekkür ediyorum bize bu fırsatı verdiğiniz için. İsmim Halit Canbaş. Sarıyer Belediyesi Ulaşım Hizmetleri Müdürlüğü'ne bağlı Sivil Savunma Biriminde K9 köpek eğitmeniyim. Öncelikle hani söz konusu olması sebebiyle şöyle bir bilgi vermek istiyorum. Halkımız tarafından K9 sözü geçince Alman çoban köpeği akla geliyor. K9 bir eğitimin ismi, köpeğin cinsinin ismi değil. Onu belirtmek istiyorum. Partnerim Şilan. Şilan 2020 doğumlu, Ağustos 2020 doğumlu. Yaklaşık 19 aylık, 18-19 aylık. Sütten kesildikten sonra, 60 günlükten sonra sahiplendim ve birlikte çalışıyoruz. O günden itibaren öncelikle oyun arkadaşı olarak başladık ve daha sonrasında ona oyunu işe çevirdik, onunla birlikte oyunu işe çevirdik. Bu şekilde devam ettik. Oyun arkadaşı veya iş arkadaşı olarak kabul edebiliriz. Aldığı eğitim enkazda ve alanda canlı arama üzerine eğitim aldı. Şöyle bir şey söyleyeyim. Yaklaşık 4-5 dönümlük bir arazide çepeçevre edilmiş. Kuzum bekle. Bekle aşkım. Bu tarafa doğru yat. Yat. Yat kızım. Bekle. 4-5 dönümlük bir arazi içerisinde bir veya birden fazla, hani 2-3 kişi kayıp, kazazede veya figüran olarak kullandığımız, sakladığımız insanları canlı arama yaptığı için tamam. Kızım bu tarafa gelir misin? Şilan. Yat. Yat kızım. Yat. Bekle. Canlı arama yaptığı için tamamen insanların kokusuna, yani canlı olan insanların kokusuna odaklı olarak çalışıyor. Peki bu alanda farklı farklı insanların kokusu olursa, kuzum otur. Otur kızım. Şilan. Bekle. Farklı insanların kokusuna karşı tepkisi olmuyor mu? Şöyle bir şey söyleyeyim ben sizlere. Saklanan veya gizlenen baskı altında, yani kütle olarak bası altında kalp atışının durumu farklı ve onun salgıladığı partiküller daha farklı olduğu için direkt onun yerini tespit ediyor. Yaralı olarak görmüyor onu. Oyun arkadaşı, hani dedim ya 50-60 günlükken daha yavruyken eğitimine başlıyoruz. Oyun arkadaşı olarak algılıyor. Depremde de aynı, enkaz üzerindeki çalışmalarında da aynı.
Bizim için ailemizden veya sevdiğimiz insanların yaralanması veya bizim için o günün kıyametin kopmuş olması onun umrunda değil. Yani daha doğrusu onu şey yapamıyor, algılayamıyor. Hisleri var ama o duyguları beslemiyor. Dolayısıyla sadece oyun arkadaşı olarak görüyor. Bulduğu kişiye tepkisini de eğitimlerinde sürekli figüran ve kazazede olarak sakladığımız arkadaşlar tarafından onun en sevdiği oyunu, oyuncağı verip onun istediği şekilde oyun oynadığı için gerçek enkazda da yine oyun arkadaşını arar ve ondan aynı oyuncağı alıp aynı hazla oyun oynayacağı beklentisiyle yerini tespit eder.
Şilan'ın bugüne kadar katılmış olduğu gerçek bir afet olayı oldu mu?
Oldu. Şöyle söyleyeyim, Şilan iki tane gerçek görevde yedek olarak görev aldı. Çok iyi bir performans sağladığı için zaten İçişleri Bakanlığımızda kayıtlı. Geçtiğimiz yıl 2021 yılı Ramazan ayıydı, tam net hatırlamıyorum tarihini. Zeytinburnu'nda yıkılan bir binada görev aldı yedek olarak. Ondan sonra yaz mevsiminde Bahçeköy'de bir binamız yıkılmıştı, bilirsiniz, boşaltılmıştı. Çok şükür ikisinde de kimseyi bulmadı. Daha önceden boşaltıldığı için kimse yoktu. Öyle bir görevi oldu. Hani biz yetiştirme sürecinde amaç olarak hedeflediğimiz ilke şudur. Her zaman göreve hazır olacakmışçasına hazır tutuyoruz. Sürekli antrenmanda ve sürekli zinde tutuyoruz. Beklentimiz inşallah hiç görev almaz. Yani şey anlamında bir yıkım, bir enkaz yaşamayız da görev almaz. Ama her zaman olacakmış gibi zinde tutuyoruz. Ve her çalışmaya bir eğitim sebebi katarak, sebepsiz yere hiçbir çalışma yapmayız.
Kaç yaşında?
19 aylık.
19 ay.
Evet efendim.
Evet, başka vereceğiniz bilgiler varsa onları da rica edelim efendim.
Cinsini bilirsiniz herhalde, Şilan Malinois, Belçika Malinois cinsi ve halk tarafında Belçika kurdu olarak bilinir. Tercih etme sebebimiz dünyanın en iyi köpekleri, yani koku olarak en iyi köpekleri olduğundan değil. Benim için en iyisidir, ayrı mesele. Fakat atletik ve acıyı hissetmeme gibi bir durumları var. Enkazda birçok yerinde şimdi iyileşmiştir. Buralarında hep yara olur. Sürekli kabuk tutuyor. Çalışırken acıyı pek hissetmiyor. Kuzum, otur, bekle, yat. Aferin.
Şilan oldukça ünlü. Sosyal medya hesapları da var.
Kendi Instagram hesabı da var.
İsterseniz
Evet, orada da ya aslında farkındalık yaratabilmek için köpekler sadece hor görülen ve dışlanan canlılar değil. Bizler onlarla bu dünyayı paylaşabiliriz ve Yaradan hiçbir şeyi sebepsiz yaratmamıştır. Her şeyin bir sebebi ve özelliği vardır. Şilan'da bir köpek, ben size şeyi açıklıyordum. Köpeklerin kokularıyla alakalı. Dediğim gibi çok hırslı olmaları, acıyı hissetmemeleri, işe odaklandıklarında asla vazgeçmediklerini, yani sonuca varmadan vazgeçmedikleri için Mali tercih ettik, Malinois tercih ettik. Kuzum yanıma yat. Yanıma yat kızım. Kızım yat. Ah, mama vereceğim kuzuma. Bekle. Bekle kızım. Burada. Bekle. Hani bu yüzden Şilan'ı tercih ettik. Aramızda bir bağ var artık ve bir eğitmenin kendi partneriyle, ortağıyla veya köpeğiyle bağ yoksa o işte başarı da beklenemez. Hani 8-5 mantığıyla eğitilebilecek bir iş değildir açıkçası. 7-24 bayram günü de, seyranda da, yılbaşında da hep birlikte geçiriyoruz. Böyle bir şey var, hani farklı bir duygu açıkçası.
Şilan'ın kaç takipçisi var sosyal medyada?
Yani 200-300 var galiba şu anlık. Bu şekilde ya bütün köpeklerde eğitilebilir özellikleri vardır fakat biz bu işin içinde olan, yani bu işin nasıl diyeyim, akademik tarafında olan kişilerin özellikle istedikleri ve talep ettiği, takip ettiğimiz durum lütfen ırkları karıştırmadan, yani ırk olarak bırakarak üretilsin. Biraz ondan işte erkeği farklı cinsten, dişi farklı cinsten üreterek bir şey elde edemeyiz. Bunun çok yanlış olduğunu sürekli dile getiriyoruz. Kuzum bu tarafa. Aa, yanıma gel. Yat yere kızım. Bekle. Bekle. Aa, bekle. Sormak istediğiniz başka bir şey var.
Bir de Şilan'ın sosyal medya hesaplarını açıklarsanız takip etmek isteyen izleyiciler için.
Sila _NSS Instagram hesabı. Orada faaliyetlerini ve katıldığı görevleri şey yapıyoruz, paylaşıyoruz. Takip ederseniz farkındalık yaratarak bir şey yaparız. Ben teşekkür ederim.
Teşekkür ediyorum.